Lösemili Çocuklar Vakfı LÖSEV her yıl olduğu gibi bu yılda bağışlar sayesinde kanser hastası çocukların ailelerine Ramazan kolisi gönderiyor. O kolilerin hazırlanmasına ise kanseri yenen gençler yardımcı oluyor.
İyileşmiş gençler olarak yani kardeşlerimize umut oluyoruz.
2 yıl önce tanıştığı kanseri yendi. Tedavisinin yanında en büyük destekçisi LÖSEV'di. Şimdi 19 yaşındaki Ahmet Demir de gönüllü destekçisi oldu vakfın. LÖSEV sadece manevi değil, Ramazan kolileriyle bu yılda kanser hastalarına destek oluyor.
Her koli aynı değil. Çünkü yeni teşhis aldıysa, baba gerçekten hele bu dönemde işsiz kaldıysa, o ailelerimize en zengin kolilerimizi hazırlıyoruz. Daha yeni eskilerde tanı almış olan ailelerimize de yine Ramazanlarda güzel sofralar kurabilmek için her şeyi ulaştırdığımız koliler hazırlıyoruz.
Onlara bir nebze de olsun umut olmaya çalışıyoruz. Gerçekten bir çocuğun yüzünde tebessüm olmak çok güzel, çok tarif edilemeyecek bir duygu gerçekten.
17 yaşında yakalandı kansere Ahmet Demir. Başarıyla sonuçlanan tedavisinin ardındansa gönüllü oldu. Bağışlarla hazırlanan Ramazan kolileriyle LÖSEV'in 15 bin aileye ulaşmasına o da yardım ediyor.
Büyük bilgisayar hediye ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten benim için büyük bir sürpriz oldu.
Ahmet diğer lösemili çocukların hayatına dokunurken LÖSEV de onun geleceğine dokunmaya devam ediyor. Uzaktan eğitime erişebileceği bir bilgisayarı yoktu. Yine bağışlar sayesinde artık Ahmet eğitimden uzak kalmayacak. Tedavisi nedeniyle ara vermek zorunda kaldığı eğitimine devam edebilecek.
Tekrar okuyorum lise son sınıfı. Canlı derslerim oluyor. Telefondan girmek zorunda kalıyorum. Bilgisayarım oldu LÖSEV sayesinde. Çok teşekkür ederim gerçekten.